Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın ee, yetmiş sekizinci bölümüne hoş geldiniz. En son, en son kaydedelim önce. En son Akkalat'ta tek elli kılıç dövüyorduk. Odun kömürümüz azaldı. Bu yüzden burası ne? Omoroto, Omorotoka ve Ortogrant'a geldik. Ee, bu esnada bir seviye atladıydı. Kim atladıydı? Ee, ah dur bakayım. Evet, Jatu seviye atlamış. Güzel. Bakalım puanı neye verecek? Eş eş eş. Neyse. Şimdi buna ek olarak aklıma gelen başka bir şey var mı? Yok. O zaman boşver. Ortogrant Arena turnuvası varmış. Bakalım. Girelim. Bir aksiyon görelim. Son birkaç bölümdür aksiyon yok. Evet, şu anda ufak bir laga sahibim. Aa, bendenmiş lan o. Kestiremedim. Temun bendenmiş. Hay. Vuramıyorum bugün. Kimseyi vuramıyorum.
Sen benden misin acaba? Biri benden, birileri benden ama kim benden kestiremiyorum. Atı vurmasaydın daha güzel olurdu bence. Allah Allah. Yine at. Yok, sen bendensin. O mu bizden değil? Ay. Hayır. Bitti sen. Ha, bitti mi? Evet, gerçekten girdiği hiçbir düelloyu kaybetmemiş. Kaybetmiyormuş. Vay arkadaş ya. Şu anda bunu yapamayacağım. Kitlensene.
Tamam, bu kadar. Ticarete gel. Şu kılıç bakalım ne kadar bir şeymiş. Bin dinar gibi. Kılıç ustası. Rut var. Benim kılıcım da iyi, tamam. Ticaret, demirci. Öncelikle yana kömür üretsin. Bu arada bir ödül kazandım. Şimdi dördüncü seviyeler henüz açık değil. Değil mi? Aynen öyle. Üçüncü seviyeden de son bir parça kaldı. Hmm. Tamam. Cerrah da aynı şekilde. Kela hızlıca. İnternetin daha kötü olmadan bu videoyu bitirsem güzel bana. Yeter bana. Doğan. Ve bu açıldığına göre yeni parça gelmiş dördüncü seviyeden. Çok güzel. Evet, sen de böyle dövüver. Tamam. Bana da eritmek düşüyor. Şunu da erit. Evet. Bakalım. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Güzel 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 şeyler çıktı. Burada yok. Burada bir tane. Başka yok. Burada yok. Güzel, iyi. Şimdi önce siparişlere bakacağım. doksan bir bin.
Hmm. Aha. Buyur. Çok güzel. Sonunda maksimuma ulaştırdık bunu. Tabi bunu son yeteneğinin kullanılabilmesi için demirciliği üç yüze çıkartmak gerekiyor. Neyse. Demirciye gir. Başka sipariş. Önce parasına göre baktım. Yapmayacağım, vazgeçtim. Şimdi son beşinci seviyeden hepsinin son parçalarından hepsinin son parçalarından şimdi yüz yirmi sekiz hasar veriyor. yüz otuz dört, yüz otuz beş gördüm. Onu alalım. üç, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Şurası olsun. En sonuna kadar bir değişim var mı? Var. Hakimiyette puan kaybediyoruz. Başka? yüz otuz altı. Küçük olmasına rağmen yüz otuz altı sağlıyor mu? Hayır mı? Yapacak bir şey yok o zaman. Şöyle kalsan da. Bakalım bu ne kadar edecek.
Ah, Caps Lock'a çıkmış. Tamam. Şimdi bakalım ne kadar ediyor. Ticaret. Yeni kılıcımız otuz bir bin. O kadar da iyi etmedi. Benim öylesine yaptığım kılıç daha iyi fiyat tuttu. Tamam. Çok kısa bir süre bekleyeceğiz. Ne oluyor? Ne oluyor? Yaçim. Yaçim kimdi? Yaçim Nusu'nun bakalım kimiymiş? Kız çocuğuymuş. Güzel. Yaçim kızmış. Yeğenim. Bakalım ne oldu? Ee, Yaçim mülkteki çocuklarla birlikte oynayacak kadar büyümüş. Ben de özellikle şundan etkilenmişim. Neyden etkilenmişim acaba? İdareyi ele geçirmesinden. Hiç yorulmamasından. Hedefi hiç ıskalamamasından. Bilmecelere ilgi duymasından. Güreş müsabakalarını kazanmasından. Angarya'dan kaçmamasından. Bu Yaçim idareyi ele alıyor ya. Yaçim kendi başına sık sık ne yapardı? Atlarınızla ilgilenirdi. Atış talimini yapardı. Yakındaki tepelere yürüyüşe çıkardı. Kendi oyuncaklarını yapardı. Askercilik oynardı. Masa oyunları oynardı. Masa oyunları oynuyordu ya. Bununla birlikte gücü arttı. Hmm, şunu dersem ne olur? Sosyallik artar. Bu gücü arttırıyor. Atış talimi yapardı. Kontrol arttırıyor. Atlarla ilgilenirdi. Zekası arttı. Atış talimi yapar diyelim. Okçuluğunu da geliştirelim kızım. Tamam. Başka. Demirciye gir. Çift elli kılıçlar. Şimdi beşinci seviyelere dursun sadece. Dur. <clears throat> Şu olsun. Ee, uzunluk, ağırlık. Bu seferki bu olsun. Burada da bu olsun bunda da. Tamam. yüz yirmi sekiz, yüz otuz beş, yüz otuz altı. Şuradaki yüz otuz altıyı alalım. Sadece hız düşürüyor. Şöyle baştaki yüz otuz altı dursun. Bu da oynamasam daha iyi aslında ya. yüz otuz altı. Tamam. Şimdi bu yüz otuz altıya kadar çıktı. Başka silahlarda yüz otuz bir, yüz yirmi iki, yüz bir, yüz on dört, iki, yüz otuz altı. Tam böyle döv ya. Fiyatına bakacağım, geri geleceğim. Evet. Bu da son derece iyi çıktı. O zaman demirciye gir. Çift elli kılıç. beşinci seviye. Hmm.
yüz otuz altı. yüz otuz yedi. Ha bir dakika. Böyle de yüz otuz altı. Ya da şuradaki yüz otuz yediye çevirelim bunu. sekiz, yüz otuz dokuz. Kesici hasar artsın. Hmm. Bunu da tutmadı. O zaman kabzadan dolayı demirciye gir. Ee, çift elli. Şu iki kabza da iyi gidiyor. Ne hikmetse diğerinde gitmiyor. Gerçi şunu da değiştirdik. Belki bundan da olabilir. Bununla bu olsun. Diğeriyle diğer olsun. Tamam. yüz otuz beş. Buna ek olarak yüz otuz altı. Şunu doksandan düşürmeyeceğim. Yani yüz otuz yedi oluyor ama doksandan düşmesin. Hatta mümkünse çıksın. yüz altı. Yok, demirciye değil, ticarete. Ve bu sonuncu kılıç bu ikisinden biri. İyi. Gayet iyi. otuz iki binden gidiyor. Buranın altmış beş bini varmış. Şu iki dandiyi alın. Tamam.
Demirciye gir. Erit. Yana. Kömür. Üret. Sağ ol. Şimdi kalanınız da pucu eritsin. Yok, fırlatma bıçağı eritsin. Artık ne kadar eritebiliyorsunuz? Güzel. Şimdi burada işimiz bitti. Çıkalım. yirmi iki dakika olmuş. O zaman ee, o zaman videoyu burada bitirsek mi? Biraz gezinip öyle mi bitirsek? Şöyle bir haritaya bakayım. O zaman burada bitirelim. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Affedersiniz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Buraya kadar izlediyseniz bir de bir abone oluverin. Onun dışında istediğinizi yapın. Beğenmediyseniz beğenmeyin falan. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.